Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün kırmızı yazmama böyle bir iğne oyası gördüm arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Çok da güzel oldu. İplerim bu yazmamın kendi rengi. Bu da yanına da böyle bir renk seçtim arkadaşlar. İkisini uydurdum. Alt kısmı da yeşil olacak. Bu arada iplerin numaraları yok arkadaşlar. O yüzden söylemedim. Modelimi göstereyim hemen. Gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle kalpli bir model. Böyle dediğim gibi bir iğne oyası gördüm. Yaprak kısmı bu şekilde değildi. Daha bir değişik bir şey yapılmıştı ama ben bu şekilde yaptım. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle birkaç tane tığ battı yaparak başlıyoruz. Size anlatırken de o şekilde başlayacağım. Evet, hemen başlıyorum arkadaşlar. İpimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle ben çekmişim arkadaşlar. Onu sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. 1, 2 tane zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir. Buraya toplamda 11 tane böyle tığ battı yaptım arkadaşlar. İsterseniz çimende yapılabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane daha yapalım. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 11 tane tığ battı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Şöyle oyamın tersini çeviriyorum. 1, 2 tığ battımı bırakıyorum. 3. tığ battıma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma iki kez doladım. Yaptığımız 7 zincirli yuvaya giriyoruz. Önce 1, sonra 2. Şöyle geniş geniş çekiyorum arkadaşlar. 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İkisinin arasından girip kapatıyorum. Ve buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Fazla yapmıyorum. Çünkü şu şekilde dik dursun diye. Çünkü birkaç tane daha yaparsam böyle bükük duruyor. O yüzden az yaptım böyle dik durması için. Yoksa herhalde bir 6-7 tane sık iğne alır burası. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. Bakın şu şekilde dik durması için az yaptım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Yuvaya girdim yine. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim burada. İkisinin arasından girdim, kapattım. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Ve alt yuvaya inip kapatıyorum. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Tığıma 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir. İkisinin arasından girdim, kapattım. Sonra sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne, bir de yuvaya girip sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra şu hemen dibindeki tığ battığımıza, yani sıradakine değil dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde ara kısmını veriyoruz. Alt kısmı bu kadar yeterli arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Zaten çok kolay. Bakın şu şekilde dik durması için arkadaşlar burada az sık iğne yaptım. Eğik durmasını istemedim. Evet, şimdi hemen üst kısmına geçiyorum. Hangi ipimizle daha belli olur acaba? Bununla daha iyi belli olur herhalde arkadaşlar.
Bu renkle anlatayım. Diğer kırmızı ipimizle de kamera arkasında yaparım. Evet, ipimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şöyle ilk önce başlarken modelimizin ters kısmından başlıyoruz. Ortadaki burada 6 zincirli yuva yapmıştık. Onun içine girip ipimizi sabitliyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektik. Sonra aynı yere girip kapatıyoruz. Bir tane zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Buraya 8 zincirin içine giriyorum. İlmek alıp tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yuvaya girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir. Yuvaya girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir. Şu tığımızdaki ilmek hafif geniş durursa arkadaşlar bu model daha kolay, yani bu teknik daha kolay yapılıyor. Giriyorum, ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş arkadaşlar. Tekrar giriyorum, ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmekten geçirip bir zincir. 7, 8, 10 tane buraya sık iğne yapacağım arkadaşlar. 9 ve 10. Şöyle 10 tane sık iğne yaptık. Bir de yeşil yuvaya, kameramız bulanmış. Bir de yeşil yuvaya iniyorum. Aynı şekilde aynı sık iğneden oraya da yapıyorum. İlmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şimdi 10 tane zincir çekeceğim. Şu bir tane çektiğimi de sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Oyamın tersini çeviriyorum. Şöyle göz kararı arkadaşlar tam ortasına, bu yuvarlak kısmın tam ortasına şöyle tığımı geçirdim. Orada 10 zincirimizi oraya kapattık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 zincir çektim. Bunu da şöyle yan tarafından yeşil yuvaya giriyorum.
Aynı şekilde şöyle, yani şu şekilde kapatmıyorum. İlmek alıp tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Oyamın şimdi düz tarafını çevirdim. Şöyle bu 10 zincirin içine girip aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yani aynı sık iğneyi yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Toplamda 13 tane buraya sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer 10 zincirime geçiyorum. Aynı şekilde ilmek alıp tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bir zincir. 10 zincirin içine giriyorum. Şöyle ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmekten geçirip bir zincir. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Buraya da 13 tane sık iğne yaptık. Şimdi yeşil yuvaya iniyorum. Aynı şekilde burayı da aynı sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir. Bu bir zinciri de sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada da 15 tane zincir çektik. Şöyle oyamın tersini çeviriyorum. Burada da tam yine orta kısma, şu ikisinin ortasına girdim. Şu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir yine. Bunu da yan taraftan alt yuvaya inip şöyle Diğer, yani buradaki yaptığımız sık iğne gibi yapıyoruz, kapatıyoruz. Yani bir zincir çekerek dönüyoruz. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar burada da. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eliniz alışınca çok sıkı hızlı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Buraya da 20 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer 15 zincirime geçiyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Burayı biraz zorlandım yaparken. 20. 20 tane de buraya sık iğne yaptık. Bir de alt yeşil yuvaya inip aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Şöyle iki tane zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Modelimizi tamamlamış olduk. Gerçi daha tamamlamadım. Bir de kırmızıyla yapacağım ben kamera arkasında. Evet, bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında çok kolay bir model arkadaşlar. Bu sık iğneden yapabiliyorsanız eğer. Ben diğer ipimle de yapıp hemen dönüyorum.
Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten bayıldım bu modele. Yani kendim yaptım diye söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bir başka arkadaşımız da yapmış olsa aynı şeyi söylerdim. Gerçekten çok güzel oldu. Kalıp gibi duruyor bakın. Yani bu sık iğneyi yapmak biraz zahmetli arkadaşlar. Diğer normalde yaptığımız sık iğne gibi değil ama bu şekilde model daha zarif gözüküyor. İğne oyası gibi duruyor. Diğer sık iğneyle olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Yani olsa bile bunun gibi durmaz diye düşünüyorum. Evet, umarım sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Ara mesafesini istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Bu yeni modelim hakkında böyle bir sürü yorum bekliyorum sizden. Ve tabii ki beğeni bekliyorum. Evet, bir sonraki oya modelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.